Om. Neyi fark ediyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle birbirine kalpten dokunan, sevgi ve saygı çerçevesinde yaşayan, böyle yüksek enerjilerle, beklentisiz, yargısız, böyle kendiliğinden sevgi dolu, böyle ortamlar, böyle ortamlarda oldum. Böyle arkadaşlarla birlikte vakit geçirdim. Bunun yanında böyle sadece kendini düşünen, birbirinin arkasından işler çeviren, saygı ve sevgiyi anlamamış böyle insanlar, böyle ortamlarda da bulundum. Bulunuyorum da hala. <laughs> Fakat neyi fark ettim biliyor musunuz? Bu getirmek istediğimiz, yani bunlardan birini seçmek durumunda olsak hangisini seçeriz? Güven içinde olduğunuz, sevgi dolu olduğunuz, neşeli olduğunuz yerleri, insanları mı? Yoksa kendinizi korumak durumunda olduğunuz, güvenemediğiniz, psikolojinizin ve duygularının sürekli bir kaotik bir şekilde hareket ettiği ortamlarda mı bulunmak istersiniz? Tabii ki bunu seçeriz, değil mi? Ama çok enteresan bir şekilde yaşam sizi oraya, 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 oraya taşıyor. Ben bugüne kadar bu fark ettiğim böyle ortamlar, böyle insanlar, böyle bir yaşam, bunun yaratımı için bir akıştayken buna tutunmamanın gerekliliğini fark ettim. Çünkü arkadaşlar, yaşam o kadar bilinmez ve sizden de bu bilinmezliği o kadar kabul etmenizi istiyor ki, bu şu demek de değil. Siz bildiğiniz doğruları ve güzellikleri yaymaya, saçmaya devam etmeyin demek değil. Fakat olanı, bilinmez olanı kabul edin. Onu da sarıp sarmalayın. Onun içinden de geçin ve gidin. Nereye gideceksek. <laughs> Gideceğimiz bir yer yok. Bedenler düştü mü, işte ağaçlıklar, yeşillikler, denizler, gökyüzü, her şey, her şey biziz. Bir enerji, bir sürü formlar. O yüzden Evet, daha cennet gibi bir yaşam da mümkün ya da böyle kaotik bir yaşamda ve ikisi de var zaten, halihazırda işliyor. O yüzden hiçbir şey tutunmayın, hiçbir şey tutunmamayı anlayın. Önce düşünceler, sonra duygular, sonra da beden. Öyle bir son, güzel bir son. Yani kimlikler için, madde için. Tamam. Bedenler geçici. Ama bilinç sonsuz, korkusuz, lekesiz. Başlangıcı yok, sonu yok. Öyle zihinle algılanamaz. Duygularla, duyularla yaklaşılamaz. Hepinize, hepimize böyle berrak zihinler, hafif kalpler, sağlıklı bedenler diliyorum. Öyle de oluyor. Om.